Sen bırak hocam. Yönetim de bıraksın. El ele tutuşun bırakın. İki sene şampiyonluk hiçbir şey kazandırmaz. Önemli olan devamlılığıdır. Tabii ki tamam. Şimdi diyeceksiniz ki on bir yılda şampiyonluk yaşayamayan, yirmi yıldır şampiyonluk yaşayamayan kulüpler var Batuhan. Ne alaka diyeceksiniz ama kusura bakma ya, iki senedir şampiyonsun. Şampiyonlar Ligi'ne gidiyorsun. Dünya kadar param var. Dünya kadar harcama limitlerim var. Kardeşim sen hala Morata diyorsun ya. Sen bir şey söyle. Ne anlatıyorsun? Lan ne Morata'sı oğlum? Lan sağ bekin yok. Sol bekin yok. Barış Alper'in arkasında bir tane adam yok diye yanına veremiyor. O gece kulübü benim, bu gece kulübü benim. Vurduğu topu nereye vuracağını bilmiyor. Ya bir tane futbol, bir tane, lan bir tane oyuncu lan ayak içi vurmaz mı lan? Senin ayağının içi yok mu be kardeşim ya? Çek topa dan füze, çek topa von. Şeye vur, daha vur. Daha vur. Sırat Köprüsü'ne nereye vuruyorsun oğlum? Bir vurduğun yere bak. Bir orta açacaksın. İçeride bir adam var mı? Yok mu? Niye? Alternatif yok. Galatasaray kulübünü mecbur ettiniz bunlara Dursun Bey. Transfer yapın, Morata ne? Kenar alacaksın, bek alacaksın. Hücum hattına bak, Real Madrid'de yok. Morata, Icardi, Osimhen. Madrid'de böyle bir hücum hattı yok. Arkaya bak, kevgir oldu ya defans. Manyak oldu Sanchez Manchez. Ya yazık, böyle bir saçmalık var mı ya?